Libya ile Türkiye uzun bir tarihi geçmişi olan iki millet, tarihi, kültürel, dini bağları olan, zaman zaman tarih süreç içerisinde kader birliği yapan iki asil millet, devrimden sonra olan gelişmeler sonucunda Türkiye'den askeri destek istendi. Bu desteğin akabinde bir de yerel yönetimler bazında ikinci bir desteğe ihtiyaç hasıl oldu. Bu kapsamda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı adına bir heyetle buradayız. 3 gündür yerel yönetimler, Libya Yerel Yönetimler Bakan Vekilinin nezaretinde, önderliğinde Türkiye Büyükelçisi ve buradaki Silahlı Kuvvetler Komutanımızla birlikte 3 gün ayrı ayrı yerlerde toplantılar yaptık. Belediyelerimizin şikayetlerini birinci elden dinledik. Yerinde gördük. Edindiğimiz bilgiye, kanaate göre yerel yönetimlerle ilgili pek çok sıkıntıyı kardeş belediye projesiyle çözebileceğimiz kanaatine vardık. Bugün bu saat itibariyle toplantılarımız bitmiş durumdadır. Türkiye'ye dönüyoruz. İnşallah orada aldığımız bilgileri yeniden değerlendirerek kardeş belediye projesini hayata geçirmek üzere Sayın Bakanımızın talimatları doğrultusunda çalışmaları başlatacağız. Öyle görünüyor ki bu çalışma kapsamında Libya yerel yönetimlerle Türkiye'nin bilgisi, deneyimi ve maddi katkılarıyla Libya'da gözle görülür, elle dokunulabilir pek çok hizmeti hayata geçireceğiz. Temel sorun tabii çöp, katı atık sorunu. Çöplerin ayrışması, değerlendirilmesi, ekonomiye kazandırılması, etkin, temiz bir şekilde toplatılması. İkincisi temiz su sorunu, içme suyu sorunu var. Atık su sorunu, atıklar 40 küsür yerden arıtılmadan denize deşarj ediliyor. Bu büyük bir çevresel sorun teşkil ediyor. Öncelikle bu alanlara yoğunlaşacağız. Daha sonra park, çevre, bahçe, okul ve benzeri resmi binaların bakım onarımları olabilir. Çevre sokak sağlıklaştırmaları olabilir. Bu tür konularla ilk etapta ilgileneceğiz. Dileğimiz, temennimiz Libya ile olan dostluğumuzu, kardeşliğimizi pekiştirerek gelecek kuşaklara iyi bir ilişki bırakmak.